Evet, ne demiştik? Yeni başlayanlar için tarih, yapamıyorum, edemiyorum diyenler için tarih, anlamıyorum, çözemiyorum diyenler için tarih dersi demiştik arkadaşlar. 3 tane video çekmiştik. Bence gayet verimliydi. İyi geri dönütler alıyorum. Burada önemli olan motto şu. Bakın, hani gimbal kullanıyorum. Sınıftaymış gibi öğretmeni takip edin istiyorum. Bu arada bunlar başlangıç seviyesi. İkinci aşamada ana oynatma listelerini izlemeyi unutmuyoruz. Bakın. Yani soruların %50'sini bu şekilde çözebilirsiniz. Bu videoları çözerek, yani izleyerek çözebilirsiniz. Evet, ama biz tabii ki bununla sınırlı kalmak istemiyoruz. Biz hepsini yapmak istiyoruz. Yani bu konuda kesinlikle şu değiliz. Bakın hani azı tamah etmeyen çoğu bulamaz. Biz çoğunluğu yapmak istiyoruz kardeşim diyoruz. Şimdi 3 tane video yaptık. Türk tarihine baktık. Genel kavramlar. Bütün sınavlarda var olan konulardan gidiyorum. Türk tarihini yaptık. Türk İslam tarihini yaptık. Türkiye tarihini yaptık. Hatta yani bütün Türk İslam devletlerine Mısır'da kurulanlar dahil girdik farkındaysanız. Önemli noktalara değindik. Bugün ise Osmanlı tarihinden ilerlemek istiyorum arkadaşlar. Bakın bugünkü ilk konumuz Osmanlı Devleti olacak. Bu arada sayfamda Osmanlı Devleti ile alakalı o kadar çok içerik var ki kronolojik çalışma var, isim sözlük çalışması var. Hatta şu şekilde yaptığım bir çalışma var benim padişah dönemleriyle Osmanlı tarihi. Yani beni takip eden herhangi bir kişinin Osmanlı tarihinden soru kaçırma ihtimali yok. Onu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi Osmanlı Devleti, tabii ki bu dersimizin temel konusu Osmanlı Devleti'nin kuruluşu olacak. Bakın arkadaşlar, aklınıza gelmesi gereken ilk olay şu. Diyeceksiniz ki hocam sen bana Kösedağ Savaşı sonrasında Anadolu'da ikinci Beylikler dönemi başladığını söyledin. Birçok beylik olduğunu söyledin. Neden o diğer beylikler değil de Osmanlı Devleti bir cihan imparatorluğu haline gelmiş? Osmanlı hakkında böyle cilt cilt kitaplar yazılmıştır. Yani neden Osmanlı? Şimdi ilk soru bu. Bu arada bu bir sınav sorusu olarak karşınıza çıkıyor. Şimdi arkadaşlar bunu iyi anlayabilmek için yine her zaman yaptığım gibi basit bir haritalandırma yapmam gerekiyor. Anadolu coğrafyasıyla alakalı. Bakın hiçbir zaman ben mükemmel harita çiziyorum diye bir iddiam olmadı bu arada, onu da ifade edeyim. Sadece hikayeyi anlamak açısından. Bakın Anadolu coğrafyasında burada mesela şu hattı ifade edelim. Birçok beylik var Kösedağ Savaşı'ndan sonra kurulan. Birçok beylik var. Evet, doğru. Osmanlı'nın özelliği ne arkadaşlar? Bakın Osmanlı Devleti'nin beyliğinin var olduğu yer Ertuğrul Gazi döneminde Söğüt ve Domaniç'e geliyorlar. Bugünkü Bilecik'te. Bakın Osmanlı Beyliği bir. Hani neden Osmanlı dedik ya? Bir sınır beyliği arkadaşlar. Sınırda kuruluyor. Ne demek bu? Yani Bizans'a karşı akın yapabiliyor. Yine ne demek bu? Kardeşim gaza, cihat yapabiliyor. Ne demek bu? Şimdi bak bütün diğer beylikler Müslüman. Kendi aralarında savaşıyorlar. Ya diğer bir beylik bunlara niye katılsın ki? Çünkü şöyle düşün. 10 tane beylik var. Hepsinin 10 lirası var.
Hepsini yenen kişinin 100 lirası olacak. Ama yani Bizans öyle değil. Bizans sınırsız. Bizans'a her akında 10 lira kazanıyorsun. Yani devamlı olarak yükseliyorsun. Anadolu'nun ise standartı belli. Bizans öyle değil. Yani diğer beylikler kendi aralarında iç mücadele yaparken Osmanlı Bizans'tan alıyor devamlı ve büyüyor. Gaza cihat yapabiliyor. Bir de arkadaşlar Osmanlı'nın kuruluş döneminde izlediği birkaç tane temel prensip var. Bunlardan bir tanesi şu. Bakın Osmanlı yeni aldığı yerlere yerleşiyor. Doğudan gelen Türkmenleri yerleştiriyor. İskan, yerleştirme. Yani o bölgeleri Türk yurdu yapıyor. Şimdi orada yerel halk yok mu? Var. Onlara da hoşgörülü davranıyor. İstimalet. Yani arkadaşlar iskan ve istimalet politikası ve yani ek olarak Bizans'a karşı akın yapabilmesi Osmanlı'yı diğer beyliklerden ayırıyor. Hem dini olarak onlara bir konum kazandırıyor hem de iktisadi olarak devamlı Bizans'a karşı bir faaliyette bulunabilmesi onları yükseltiyor. Bu bilgileri bileceğiz. Şimdi Osmanlı Beyliği ile alakalı yine bir soru kalıbı karşımı var. Mesela Osmanlı'nın kuruluşu ne zaman? 1299. Bak bu soru işareti. Niye soru işareti? Halil İnalcık Hoca diyor ki kardeşim Osmanlı'nın kuruluşu aslında 1302'dir diyor mesela. Yani bakın biz burada şu kesin budur ya da kesin budur demeyeceğiz. Bu bir soru kalıbı. Osmanlı'nın sen kuruluş tarihi hakkında niye kesin bir şey diyemezsin? Bir şey hakkında niye kesin konuşamazsın? Eğer dedikodu yapmıyorsan elinde neyin yoktur? Kanıtın yoktur değil mi? Belge yetersizdir. Osmanlı'nın kuruluş tarihinin net olmaması belge yetersizliği yüzünden. Arkadaşlar başka bir şey yok. Osmanlı Kayı boyundandır. Acaba net bir şey konuşamıyorum. Neden? Çünkü belge yetersizliğinden. Bak bu temeldir. Bu sorulur bunlar. Bunları hani böyle afaki bir şey olsun diye söylemiyorum. Ciddi manada sorulur. Peki siyasi tarihe bakalım. Biz Türk tarihinde devletlerin kuruluşunu şöyle adlandırırız. Hani kendinden büyük olan bir devlette savaşır, kazanır, kurulur. Mesela Selçuklu Gaznelilerle Dandanakan'ı yapar, savaşır, kazanır, kurulur gibi. Mesela Osmanlı Devleti içinde o 1302 tarihinin verilme sebebi Halil İnalcık Hoca'ya göre arkadaşlar Koyunhisar Savaşı. Bizans ile yapılan Koyunhisar Savaşı ilk savaştır ve Osmanlı resmen kuruldu denir. Şimdi akabinde ilerleyen dönemde mesela Osman Gazi devleti kurmuştur. Bir yapının devlet olduğunu ben nereden anlarım? Vergiyle değil mi? İlk vergi baç vergisidir ve Osman Gazi döneminde alınmıştır. Mesela ilk kadı ataması yine baktığınız zaman hani bu dönemde yapılmıştır. Dursun Fakih gibi. Hani bunlar önemli bir takım kavramlar. Şimdi ikinci aşamada Osman Gazi'den sonra Orhan Bey'e geçiyorum. Arkadaşlar Orhan Bey'in özelliği nedir? Yorum sorularında karşına çıkar. Orhan Gazi devleti ilk defa devlet formuna oturtan kişidir. Devleti teşkilatlandırandır. Bunu daha önceki bir hap bilgi videomda da yapmıştım. Hocam ben bunu nereden çıkaracağım? Kardeşim divan bu dönemde oluşturuluyor.
Devlet hazinesi, yapılar, ilk düzenli ordu. Daha önce gönüllüler var. Düzenli ordu, yaya ve müsellem ordusu Orhan Gazi döneminde. Bak artık bir devlet yapısı var. Yetmiyor. Bu adam Gelibolu'ya geçiyor arkadaşlar. Bakın burada bir kale var. Çimpe Kalesi. Bizans'tan alıyor burayı. Gelibolu'ya geçiyor. Yetmiyor. Yine batıda Çanakkale'de arkadaşlar Karesi Beyliği var. Bu beyliği alıyor. Bakın unutma yorum. Hangi dönem olursa olsun Anadolu'da bir beylik ya da devletin başka bir beylik ya da devletten toprak alması demek Anadolu siyasi birliği yolunda atılan adım demek. Anadolu siyasi birliği yolunda ilk adım Karesi Beyliği'nin alınmasıyla Orhan Gazi dönemindedir. Yine bu dönemde 1326 tarihinde Bursa alınır arkadaşlar. Bursa yine başkent yapılır. Buradaki en önemli savaşlardan bir tanesi 1329'daki Palekenon ya da Maltepe Savaşı'dır. Bizans'la yapılmıştır. Arkadaşlar yani Bizans Bursa'yı geri almak ister. Bakın bu savaşı Osmanlılar kazanır ve Bitinya bölgesinin, bak yeni bir kelime öğrendik şu anda. Biz Güney Marmara bölgesinin teknik eski Latince karşılığı Bitinya bölgesi arkadaşlar. Bitinya bölgesinin Türk yurdu olduğu kesinleşmiştir. Tarihte böyle 3 tane savaşım var benim. Hani ölçeği önemli değil büyük ya da küçük olması. Mesela 1176 Miryakefalon'la Anadolu'nun Türk yurdu olduğu kesinleşmiştir. 1326 Bursa'yla Güney Marmara'nın Osmanlı mülkü olduğu kesinleşmiştir. 1448 2. Kosova ile ise Balkanların Türk yurdu olduğu kesinleşmiştir diyebilirim. Orhan Gazi'den sonra arkadaşlar yani 1. Murat dönemine geçiyorum. Lakabı Hüdavendigar şeklinde geçer. 1. Murat döneminde Osmanlı artık Balkan coğrafyasına iyice girmiştir. Balkanlar yani bizim Edirne hattı diyeceğiz. Ama Edirne hattı demem için Edirne'nin alınması ise 1. Murat dönemi. Bak 1. Murat dönemi ile alakalı bilmen gereken 3 tane savaş var. Bunlardan bir tanesi Sazlıdere Savaşı, bir tanesi Sırp Sındığı Savaşı, bir tanesi ise 1. Kosova Savaşı. Ha daha bak birkaç tane daha mücadele var. Ama ben en genellerini söylüyorum sana. Mesela Sazlıdere Savaşı Bizans'la yapılıyor. Edirne alınıyor arkadaşlar bu savaş akabinde. Edirne alınıyor, başkent yapıyor. Osmanlı'nın İstanbul'a kadar ki mesela başkentlerine baktığın zaman fetih yönünde. Mesela niye Edirne başkent yapılıyor? Balkanlara fetih yapılacak çünkü. Şimdi bu dönemde Sırp Sındığı'nın önemli noktası ne? Balkan Birliği'ne karşı yapılıyor. Sırp Sındığı Osmanlı tarihindeki ilk Haçlı Savaşı kazanılıyor. Birinci Kosova ise arkadaşlar bakın önemlidir. 1389 yine bir Haçlı Savaşı'dır. Ki Osmanlı Haçlı Savaşlarını ben kodlarım. Sınav 2 şeklinde kodlarım.
Bakın Sırp Sındığı, 1. Kosova, Niğbolu, Varna, 2. Kosova. Bunları göreceğim. Şimdi arkadaşlar 1. Kosova Savaşı'nı Haçlılara karşı ilk defa bir Osmanlı padişahı savaş alanında şehit düştüğü savaş. İlk defa topun kullanıldığı savaş Osmanlı'da ama top böyle hani yıkmak için değil de sesinden yararlanıp düşmanı ürkütmek için kullanılıyor. 1. Murat dönemi. Yine bu dönemde Anadolu beyliklerine karşı arkadaşlar bir hoşgörü politikası var. Bakın özellikle Germiyanoğlu Beyliği'nin alınması var. Hani çeyiz yoluyla alınıyor. Çünkü Osmanlı bir güç. Onun karşısında bir de Karamanoğlu var. Karamanoğlu biraz daha agresif. Beylikler Osmanlı'ya yanaşıyor. Osmanlı'nın istimalet politikası var çünkü önemlidir. 1. Murat dönemiyle alakalı. Daha sonra 1. Murat ölünce yerine arkadaşlar 1. Bayezid ya da hepimizin bildiği adıyla Yıldırım geçiyor. Şimdi bu dönemde bakın bir bilgi vereceğim. Anadolu'daki Türk siyasi birliği büyük ölçüde kuruluyor. Şimdi tek kalemde burayı yönetmek zor. Çok fazla burada beylik vardı. Ne yapıyor Yıldırım Beyazıt biliyor musunuz? Anadolu Beyler Beyliği'ni kuruyor. İlk mi bu? İlk değil. İlki 1. Murat dönemindeydi. Rumeli Beyler Beyliği. Bakın Rumeli Beyler Beyliği çünkü sınırlar gelişiyor. İki, Anadolu Beyler Beyliği. Yani devletin bir imparatorluk formuna doğru geçtiğinin bir noktasıdır. Yıldırım Osmanlı'nın arkadaşlar coğrafi bütünlüğünü sağlamak için ilk defa Bizans'ı, İstanbul'u kuşatıyor. Yani kuşatma denemeleri var. Hatta Boğaz'da Anadolu Hisarı'nı yaptıracak. Ama bu dönemde bir bilgi daha vereyim. Batı'da güçlü bir Haçlı ordusu geliyor. 1396 yılında Haçlılarla Niğbolu Savaşı'nı yapıyor. Kazanıyor. Ciddi bir kazanç arkadaşlar. Ciddi bir başarı ama doğudan gelen bir güç. Kim o? Timur. Doğu'nun Fatihi, Doğu'nun başbuğu. İkisi arasında bir mücadele var. Türklerde şöyle bir şey var. Nasıl gökte tek bir Allah varsa arkadaşlar, yeryüzünde tek bir kişi, tek bir hükümdar olabilir. Timur ve Yıldırım. Savaşı Timur kazanıyor. Ankara Savaşı 1402. Arkadaşlar Timur bugüne kadar sınavlarda en çok sorulan Osmanlı padişahıdır. 1 1 daha 2 bilgi. Bunu unutma. Osmanlı bu savaşı kaybediyor ve Osmanlı'da 11 yıl sürecek fetret, bunalım dönemi başlıyor. Çünkü tahta kimin çıkacağı belli değil. Bak bu önemli. Bu fetret dönemi içerisinde Osmanlı'nın yorum sorusu olarak karşına çıkabilir. Anadolu beylikleri tekrar kuruluyor ama Balkanlarda neredeyse toprak kaybı yok. Sebebi burada. İskan ve istimalet politikasında. Bunu sakın unutma. Hoşgörü. Yani Balkanlarda bir net bir siyasi otorite olmaması yüzünden. Haçlı Sefer, yani <clears throat> Haçlı demişim. Fetret dönemini arkadaşlar 1. Mehmet bitiriyor. Bakın 1400 artık 13 yılında 1402 Ankara Savaşı'ydı. 1. Mehmet, Çelebi Mehmet. Bu dönemde Anadolu Siyasi Birliği yolunda adımlar atılıyor. İlk defa Venedik'te bir deniz savaşı yapılıyor. Kaybediliyor doğal olarak ama bir adımdır. Bak bir adımdır. Denizcilik faaliyetleri de bu dönemde güdülüyor. Esas hikaye ise hemen 1. Murat'ın altına yazayım. 2. Murat döneminde arkadaşlar.
Şimdi 2. Murat saltanatı uzun bir dönem, 1400 yani 51 tarihine kadar tahta kalıyor kendisi 2. Murat. Şimdi 2. Murat döneminde ilk olarak bilmem gerekenler: 1. İstanbul kuşatılıyor. Onun döneminde de alınamıyor. 2. Bakın bu dönemde batılı devletlerle ilk antlaşma olan, ilk yazılı antlaşma olan Edirne Segedin Antlaşması var arkadaşlar. İlk defa bir antlaşma yapılıyor. Bir barış antlaşması. 2. Murat'ın biraz psikolojik sorunları var. Oğlu falan ölmüş. Yerine 12 yaşında küçük Mehmet'i bırakıyor. İnzivaya çekiliyor artık. Bilmiyorum ne yapıyor. Ve bunu duyan Batılılar bu antlaşmayı hiçe sayıyor. Osmanlı'ya saldırıyor arkadaşlar. Dönemin ünlü veziri azamı Çandarlı Halil, yani Çandarlı Halil Paşa 2. Murat'ı ordunun başına sefere çağırıyor. Ve yine bir Haçlı Savaşı olan 1444 Varna mücadelesi yapılıp kazanılıyor. 2. Murat geri gidiyor. Ta ki bakın arkadaşlar 1446'ya kadar. 1446'da ilk Osmanlı tarihindeki Yeniçeri isyanı olan Buçuktepe isyanı çıkıyor. Buçuktepe isyanı, ilk Yeniçeri isyanı. 2. Mehmet tahttan indiriliyor. 2. Murat tekrar tahta çıkıyor. Devlette karışıklık var diyen Batılılar tekrar bir birlik kuruyorlar. Bak 1. Murat 1. Kosova. 2. Murat arkadaşlar 2. Kosova Savaşı bu dönemdedir. Osmanlı çok büyük bir galibiyet alıyor ve Balkanların kesin Türk yurdu olduğu kesinleşiyor. Akabinde 1451'de 2. Murat vefat edince yerine tekrardan 2. Mehmet tahta çıkıyor. 2 yıl sonra İstanbul'u alacak, Fatih unvanını kazanacak olan bana göre tarihimizin en önemli isimlerinden biridir Fatih Sultan Mehmet. Diyelim ve kuruluş dönemini de en basit haliyle anlatalım. En basit hali diyorum ama çok bilgi var burada. Yani ciddiyetli manada takip ederseniz başarırsınız. Ne demiştik arkadaşlar? Osmanlı'ya dair her şeyimiz var. Bunu izleyeceğiz. Ana videoları izleyeceğiz. Notlarımıza ulaşacağız. Bizi takip edeceksiniz ve mutlak başarıya gideceksiniz. Yani talep önerilerinizi yorumlara vesaire yazabilirsiniz. Bu seriyi en uygun şekilde halledip bitireceğim. Bizi takipte kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.